Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazif Kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte GDX markasının HD 60 wattlık olan modelini kutusundan çıkaracağız ve inceleyeceğiz. Dilerseniz kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi gelin ürünü kutusundan çıkaralım. Evet, şimdi ise geldik ürünü kutusundan çıkarmaya. Kutusundan çıkarmadan önce şöylece bir kutusuna bakalım. Ürünün hemen arkadan bir görseli var. Burada LED stüdyo olduğu ışığı ve bazı görseller kullanılmış. Yine stüdyo olduğu ışığını gösteren bir ibare yazısı. Hemen GDX markasını şurada görüyoruz ve ürünün önden görseli. Yanda da GDx HD 60 wattlık olan bir kodumuz yazıyor. Yani ürünün kendi kodu yazıyor. Hemen kutusunu açıyorum. Hemen bizi şöyle bir kullanma kılavuzu karşılıyor. GDx HD LED 60 Watt. Burada 5400 lümen olduğu yazıyor parlaklığının. Altta da direkt olarak kumandanın kullanma kılavuzu var. Yani kumandalı bir ürün olduğunu anlıyoruz buradan. Kumandası da şurada. Hemen onu da çıkarayım. Oldukça minik bir kumanda. Şöyle iki tane kumanda piliyle çalışıyor. Tabii şöyle içerisinden pil çıkmadı. Bunu tüm GDx ürünlerinizde kullanabiliyorsunuz. Kanallara eşlemek kaydıyla tabii ki de. Güç kablomuz çıktı. Oldukça kalın ve uzun bir kablo. Ve tabii ki de beklenen an. Şöyle çıkaralım kutusundan 60 wattlık ışığımız. Şöyle şu paketinden de çıkarayım. Evet. Şöyle göstereyim. GDx HD 60 wattlık ışığımız. Hemen sesi dinletiyorum. Yine alüminyum metal bir gövdeye sahip. Şurada yine Bowens kapağımız var. Mandalı çektikten sonra kapağı çıkarabiliyoruz. 60 wattlık ışığımız burada. Yukarıdan da size şöyle göstereyim. Yine Bowens kapağını kapatıyorum. Bowens bağlantı aparatı olan tüm ışık yönlendirme ya da şekillendirici aksesuarlarınızı bunda yine kullanabilirsiniz. Hatta şöyle tüm GDx HD ürünlerinde kullanabilirsiniz. Devamında hemen şu arka panele geleyim. Arka panelde bir tane on-off switch'imiz var. Devamında bir tane de ringimiz var. Bu ring dimmer ve kanal değiştirmek için kullanıyoruz genellikle. Bu gördüğümüz ekranda şöyle. Burada kanal altta direkt %10 ile %100 arasında ışın şiddetini değiştirebildiğimiz bir ekran var. Yani şiddetini değiştirirken görebildiğimiz bir ekran var aslında. Ringe bir kere basarsak kanalı değiştiriyoruz. Bir kere daha basarsak ışın şiddetini artırıp düşürebiliyoruz. Hemen onun yanında güç girişimiz var. Adaptörü kendi içerisinde bulunuyor. Bence bu ışıklar için oldukça avantajlı bir durum. Çünkü harici adaptörlü olan kablolar mümkün olduğunca aşağı doğru ışığı çekiyor ve girişe zarar veriyor. Kendi içerisinde olması oldukça güzel ve pratik bir şey olmuş bence.
Hemen şöyle bağlantı yerine baktığımızda bütün ışık ayaklarına uyumlu bir bağlantıya sahip. Yönlendirmenizi direkt olarak kendi üzerinden yapabiliyorsunuz. Aşağı doğru baktırıp ya da yukarı doğru baktırabilirsiniz ışığı. Tamamen size kalmış yönlendirmek. Ve tabii ki de burada hemen bir şemsiye girişimiz mevcut. Yani bununla direkt olarak şemsiye bir softbox'a takabilirsiniz aslında. Ürünün hemen hemen her şeyi bu kadar genel olarak dıştan bakıldığında. Şimdi dilerseniz hemen ben size hızlıca ürünün arkadaki kadranından bahsedeyim. Ondan sonra gelin bu gördüğünüz setup'ı sadece bu ışığı kullanarak kuralım. Ondan sonra bakalım 60 wattlıkla nasıl bir etki yaratabiliyoruz gördüğünüz ekranda. Şimdi gelin haydi geçelim direkt olarak kadranına bakmaya. Evet, şimdi ise geldik ışığımızın kontrolünü yapmaya. Gördüğünüz gibi şu an benim bütün ışıklarım yanıyor. Normal YouTube çektiğim ışıklar. Şu an bunların hepsini ışığın direkt kendi kumandasından kapatacağım. Öncelikle arkada gördüğünüz RGB yine kullandığım GDx olan ışığımdı. Onu birinci kanalda tutuyorum. Direkt basılı tutuyorum. İlk olarak onu kapattım. Sonrasında ikinci kanala geliyorum. Balon ışığımı kapattım. Üçüncü kanala geliyorum. Üçüncü kanal zaten şu an gördüğümüz ışık. Dördüncü kanalda ise diğer ana ışığım var ve şu an hepsini kapatmış bulundum. Tekrar üçüncü kanala geldim. Gördüğünüz gibi bir kere bastığımda şu an 60 Watt'la çalıştırdık ve şu an gücüm %12'de. Hemen onun gücünü arttırıyorum. Şu an %100 güçte çalışıyor. Bu arada bu ürünlerin hepsine, yani HD serisinin hepsinde kendi içerisinde fanlar bulunuyor. Bu fanlar soğutma işlemini sağlıyor. Bilginiz olsun. Mevcutta benim şu an makinemin ayarları 60 shutter, 4 diyafram ve 250 ISO. Şu an kullandığınız makinenin ve ışığın gücünü test etmek isterseniz sizler de benimle aynı ayarları getirerek ışıklarınızı test edip kontrol sağlayabilirsiniz. Ona göre ışık alırken de size güzel bir referans olur bu ayarlar aslında. Hemen şöyle tekrar kumandamıza dönüyorum. Kumandam iki kadranlı olduğu için burada 100 yazılmıyor. Ama ışığın kendi üzerinde gördüğünüz gibi direkt olarak 100 yazıyor. Kumandanın kanalını değiştirdiğinizde tüm GDx ürünlerinde bu kumandayı aktif olarak kullanabiliyorsunuz deyip kumandayı bırakıyorum. Gördüğünüz gibi %100 gücü çalışıyor. Önünde herhangi bir Bowens'ine hiçbir yönlendirici ya da şekillendirici bağlamadım. Koruyucu kapağı burada ve çıkardım. Hemen şöyle dimeri buradaki çarktan da düşürüp arttırabiliyoruz. Şöyle %100 oldu. Bir kere bu çarka basarsam gördüğünüz gibi kanal yanıp sönmeye başladı. Buradan kanalı değiştirebiliyorum. 99'a kadar kanal değiştirebiliyorum. Yani 99 tane kanalımız var aslında değiştirebileceğimiz. Düşünsenize 99 tane GDx ürününü açıyorsunuz. Wow. Müthiş bir şey bence. Hemen tekrardan ben bu kanalı 3'e getirdim. Bastım. Yani şu an benim kumandamla aynı kanalda. Ben buradan basılı tuttuğumda o da kapanacak.
Bir kere basarsam da ışık açılmış olacak. Şimdi dilerseniz ben şu an hemen setup'ı değiştiriyorum. Sadece GDx HD LED 60 Watt'ı kullanarak size bir setup hazırlıyorum. Ve orada yine size makine ayarlarımı söyleyeceğim. O setup'ta görüşmek üzere. Evet, şu an tekrardan teste devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an beni aydınlatan ışık sadece GDx HD 60 Watt'lık olan modelini kullanıyorum. Bunun önüne Bowens bağlantısıyla direkt olarak 95'lik bir softbox taktım. İçine de aynı zamanda difüzörünü de kullandım bu arada. İki katmanlı ışık süzülerek bana geliyor. Işığın şiddeti düşük olduğu için, yani ışığın gücü aslında düşük olduğu için önündeki grid'i çıkardım ki ışığı daha da azaltmak istemediğimden dolayı. 60 watt'lık çünkü çok yüksek bir ışık değerine sahip değil. Ben genellikle dolgularda o ışığı kullanıyorum. Stüdyo ortamında özellikle. Şu anda benim mevcutta kullandığım makine ayarlarım ise 60 shutter, 4 diyafram, 320 ISO olarak kullanıyorum bu arada. Hemen şöyle ışığın gücünü %10'a bir düşürelim. Zaten şu an ışığım %10, gördüğünüz gibi neredeyse karanlıktayım. Tekrar açıyorum. Ve bu da %100 olduk. Gördüğünüz gibi ışığım şu anda beni böyle gösteriyor. Bir de benim şu an solumda bir balon ışığım var. 65'lik balonum var. Bir de hemen kumandamdan onu açayım. Onun kanalı 4'tü galiba. Evet, 4. kanalmış. Şu an onu açtım. Onun da gücünü hemen şöyle düşüreyim. Onun da şu an gücünü 50 yaptım. Gördüğünüz gibi iki ışık aslında sizi çok rahat kurtarıyor. Dediğim gibi ben 60 watt'lı genellikle dolgu ışığı olarak kullanıyorum. Gölgeleri mümkün olduğunca ortadan kaldırmak için gerçekten çok iyi iş görüyor bence balonla birlikte. Hemen kapattım diğer ışığımı. Sadece şu an 60 watt'ı görüyorsunuz. Bence çok fazla söze gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten ışığı görüyorsunuz. Tek ışıkla şu an bu etkiyi yaratabiliyorum. Üst açımdan zaten kumandayı kontrol ettiğimi de gördünüz. Şu an benim bu ürünle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki GDX üründe görüşmek üzere. Hoşça kalın.